Sayın hemşehrilerim, değerli esnaf sanatkar kardeşlerim.
Sessiz olalım lütfen.
Marmaris'te vatandaş için tezgahının, ekmeğinin, teknesinin başında ter döken bütün esnaf sanatkar kardeşlerim, sizleri muhabbetle selamlıyorum. Evlatlarına bırakacağı en büyük mirası helalinden kazanmak olarak gören, yüreğiyle, bileğiyle, emeğiyle çalışan, üreten, hizmet veren esnaflarımıza Allah kolaylık versin, bereket versin, sağlık, afiyet versin. Üye sayısı dört bin üzerinde olan Marmaris Esnaf ve Sanatkarlar Odası bölgemizin en güçlü sivil toplum örgütlerinden biridir. Hayatı boyunca hep sizlerle birlikte olmuş, sizlerle birlikte yol yürümüş bir kardeşiniz olarak bu saygıdeğer oluşumun içinde olmaktan dolayı gurur duyuyorum. Ben bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Marmaris'te doğdum. Marmaris Atatürk İlkokulu'na başladığım günden itibaren sevgili babamla, namı değer Kahveci Ethem ile çalışmaya başladım. Alın teri dökerek gurur, onurlu para kazanmanın nasıl bir erdem olduğunu önce babamdan, daha sonra ustalarımdan öğrendim. Nasip oldu, Allah'a şükür kendi işimi kurdum. Ve şu anda dünyanın incisi Marmaris'te bir halı firmasının sahibiyim. İş hayatına atıldığım günde, ilk günden bu yana da Marmaris Esnaf ve Sanatkarlar Odası'nın üyesiyim. Bugüne kadar bu çatı altında siz değerli kardeşlerime iyiyi, kötüyü paylaştım. Her kardeşimin meselesini kendi meselem olarak gördüm. Şimdi yıllarca içinde bulunduğum Marmaris Esnaf ve Sanatkarlar Odası'nın önce Allah'ın izni, sonra da sizlerin de onayıyla başkanlığına talibim. Kıymetli esnaflar, önümüzde bir kongre süreci var. Kongreler bütün demokratik yapıların olduğu gibi esnaf ve sanatkarlarımızın da bayramıdır. Seçim hanedanlığı ve değişmezliği yıkan çoğulculuktur. Yetki ve takdir sandıktadır, üyelerdedir.
Başkanlıkta kıdem yoktur. Başkanlar eğer etkin, faydalı, liyakatli hizmet sergilemişse endişeye mahal yoktur. Esnaf kadirşinastır. Ancak şikayetler büyüyor, sıkıntılar çözülemiyor, liyakat göz ardı edilip hizmet ikinci plana itiliyorsa değişim zamanı gelmiştir. Yanlış yapanlar her ne olursa olsun gidecektir. Doğru yapanlar, esnaf ve sanatkarların içinden gelenler, yıllar içinde tırnakları ile kazıyarak emek verenler, merdivenleri tek tek çıkanlar hizmet kervanı içinde yer alacaktır. İnanıyorum ki esnaf ve sanatkarlarımız her şeyin mükemmelliğine, idarecinin erdemlisine kavuşacaktır. Ecdadın bin yıllık tecrübesinden süzülüp gelen ahilik duası bizim en önemli kılavuzumuz olacak. Değerli esnaf kardeşlerim, inançta sebat, doğru yolda olgunluk, dilde açıklık, sözde düzgünlük, işte kuvvet, çalışmada dikkat. Evet, işte bunlara sıkı sıkıya sarıldığımızda Allah'ın izniyle önümüzde çözülemeyecek hiçbir mesele, aşılamayacak hiçbir engel yoktur. Yaşadığımız olağanüstü şartlarda hepimiz biliyoruz ki yeni bir vizyona ihtiyacımız var. Marmaris esnaf ve sanatkarlarının sıkıntılarını da bunların artık genel geçer çözüm yolları ile aşılacağı hepimiz çok iyi biliyoruz. Yani yeni bir şey söylemenin, varlığımızı hissettirmemizin artık zamanı geldi. Biz nezih ve büyük bir aileyiz. Ve biliyorum ki ekonomik ve sosyal olarak hak ettiğimiz konuma hep birlikte çalışarak geleceğiz. Değerli dostlarım, kapı kapı dolaşıyorum. Her alanda sizleri dinliyorum. Teşhislerinizi, tenkitlerinizi ve taleplerinizi alıyorum. Tüm bunların ışığında çözüm için kolları sıvadık. İlhamı sizlerden alıyorum. Sorunlarımızı hep birlikte çözeceğiz. Yeter ki gönül bağımız güçlü olsun. Yeter ki kalpten kalbe giden o yol hep açık kalsın. Şeffaflık, doğruluk ve dürüstlük düsturumuz olacaktır.
Her birinize bereketli, bol kazançlı ve huzurlu çalışmalar diliyorum. Saygılar, sevgiler. Seçim tarihini biz Ocak ayında olacak şekilde hareket ediyoruz. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. Teşekkürler.